O zaten artık alıştık onun sürecine.
Aa. Ya Sevim abla böyle dedi.
Çok kıymetli.
Şimdi bana mesaj atacaktım, aramız düzelmişti Sevim Emre ile.
Ama kötü bir şey demedim. O bu konuda bir ikon.
Bak o keyif alıyor.
İkon. Evet, ikon.
Normalde dışarıda görün zaten kendisi daha da güzel.
Hı.
Sadece keyif alıyor filtre yapmaktan. İnsanları ne yapmak istiyorsa onunla baş başa bırakacağız.
Mermer gibi cildi var zaten.
Evet, kesin.
Nokta. Şimdi ama ben hani Sevim Emre'ye yani izniyle alıştık diyeceğim ama Güven Hokna ay yani dedim ki bu fotoğrafı kendi yani konuşamadım bak dilim damağım birbirine.
Ay. Filtre üzerine filtre bak, tek filtre yok burada.
Ama neden böyle bir şey yapılmış mesela?
Güven Okna yapmamıştır. Çünkü o zaten evet ya ekranı doğallığıyla çıkan son derece tatlı bir oyuncumuz, saygı duyduğumuz bir oyuncumuz.
Değil mi? Bence de hiç.
Bunu kesin o yapmadı. Espri olsun diye yapılmış veya konuşulsun diye yapılmış olabilir mi?
Ama kendi paylaşmış.
Hayatım görmemiştir.
Başkası <laughs> yakın gözlerini mi?
Sen beni bilmiyor musun? Burada mesela bana bir yazı okutuyorlar. Asla okumuyorum. Benim mesela WhatsApp mesajım o kadar büyük ki burada yazıyorum, Nurtuba oradan görüyor. O kadar söyleyeyim.
Ece'ye dedim ki şunu küçült biraz. Çünkü şurada görünce hadi benim okumamda sağ olsun hiç gizli bir şeyimiz yok ama başkası olsa.
Evet. Aşkım sakladığımda bir şey yok ki.
<laughs> Olsun ama ne gerek var o kadar ortalıkta.
Bir Allah'ın kulu yok şurada yani. O kadar sakladığım bir şeyim yok. Birkaç tane arkadaşım var sevdiğim, o kadar.
Ama küçük ortam daha iyidir. Steril ortam.
Evet, evet.
Ama bu fotoğraf bence de kendi bilgisi dahilinde değildir. Herhalde olmamalıdır.
KJ şahane.
Bakayım. <laughs>
Filtrenin dozu kaçmaz Ali Rıza Bey.
Ay çok iyi yalnız. Çok iyi.
Evet.
Ama ben şuna sevindim. Ne güzel Güven Hokna'yı programımızda konuk etmiş olduk bu vesileyle. Çok kıymetli bir isim.
Kesinlikle. Ne magazinsel haberiniz var.
Yok.
Ama Yaprak Dökümü işte her zaman konuşulan diziler arasında zaten.
Evet.
O yüzden gündemde kalmaya devam ediyor.
Ali Rıza Bey. Evet. Ya,
Ya hep şey, ay, caps'ler aklıma geliyor. İnsanlar tabii hepimiz hayatımızda sıkıntılar yaşıyoruz, çok kötü şeyler yaşıyoruz ama bir şey var, ne derler? Ali Rıza Bey'in işte hani tekerlekli sandalyede bir tane fotoğrafı var.
Evet, tövbe güldüm.
Ama yani ama öyle hani onu gülmek için koyuyorlar. Neyse ki çok şükür Ali Rıza Bey bizden daha dertliydi. Yani böyle onun dertlerinin yanında bizimkiler ne kalıyor gibi koyuyorlar.
Ne diziydi gerçekten ya.
Evet.
Böyle bir şey yok.
Güven Okna'nın cebini yolladı Nursel.
Ay arasana keşke.
Nursel ya beni de vallahi sapık ilan edecekler. Sürekli arıyorum böyle bir arayayım.
Hayır canım ara bir, eğer uyandıysa ne güzel olur. Söylese keşke.
Bak WhatsApp fotoğrafı filtresiz. Tamam mı?
Bakayım.
Buradan anlıyoruz ilk önce. Dur arıyorum Güven Okna'yı.
Ay çok güzel çıkmış WhatsApp'ta da.
Eğer Güven Hanım bizi izliyorsanız açar mısınız? İzlemiyorsanız açmayın.
<laughs> İzliyorsanız açın ama.
<laughs> Uyanmış mıdır ama çok erken <gasps> Daha çok erken.
<laughs> Evet, saat daha 9.30. Yani bazı insanlar sabah insanı değil çünkü.
Ben bir de şimdi WhatsApp'tan arıyorum. O da sessiz olabilir. Ben mesaj atayım.
Evet, normal araya da.
Evet.
Şöyle yapalım, ilerleyelim. Bir şekilde kendisini programı bir yerinde dahil ederiz.
Tamam.
Yani müsait olursa çok seviniriz. Sevdiğimiz bir isim, vallahi ben sevindim. En azından filtre miltre bir şekilde görmüş olduk kendisini.
Ben yazdım mesajımı. Eğer geri dönerse ararız.
Hadi bakalım.
Şimdi bir şehir efsanesi olarak dolaşan bir iddia. Burak Deniz, Hilal Altınbilek. Kimileri diyor ki zaten sevgililer saklıyor. Kimileri diyor çok bak kim ne derse desin.
Fotoğrafları olay.
Tamam zaten dizide bir partnerler ama yani aralarındaki estağfurullah.
Bu arada cebi kapalı tek tık. Çok özür dilerim Nur Tuğba. Cebi kapalı tek tık ya.
Belki uyurken kapatanlar var ya, onlardan olabilir.
Uyanır inşallah. Evet, WhatsApp çalıyor ya her şekilde.
Olabilir. Yani aralarındaki uyum, o seksapalite diyeceğim.
Bu nedir?
Acayip bir alev ateş durumu var.
Bu nedir? Bu nasıl bir fotoğraf?
Kıyafete gel. İki.
Bakışlar makışlar. Sadece neyi beğenmedim? Tahmin et.
Ne? Flash.
Evet. Hiç, hiç tarzım değil.
<laughs> Hiç olmamış.
Hiç olmamış. Yani
Hiç. Ceket güzel bak.
feminenlik katmış hatta, o kadar söyleyeyim.
Yok.
Yani ben zaten şey sevmiyorum bu tür desenleri.
Ben Hilal Altınbilek'i çok beğeniyorum. Eskiden beri çok beğeniyorum.
Aşırı güzel.
Çok güzel bir kadın. Bir zamanlar Çukurova en sevdiğim dizilerden bir tanesiydi. Orada da çok güzeldi. Bu son dizisinde de efsane. Sahtekarlar dizisinde.
Aa, aradı Güven Okna.
Ah, ay.
Dur. Tekrar çok özür dilerim, arayayım.
Ay telefonu kapalı, demek ki mesaj gidiyor. Öyle uygulamalar var ya.
Mesela ama tek tıktı.
O aradı bu arada mesajı var.
Aradı açamadım. Alo. Alo. Aradı açamadım. Bir dakika tekrar arıyorum.
Bir ara. Mikrofon orada mı onu göremiyorum.
Ay evet.
Göremedim. Mikrofon yok Betül burada ama yaka mikrofondan alırız herhalde sesi.
Vermeyeceğim tabii ki. Ay Olcay, sanki ilk defa bu işi yapıyorum.
Orada mı göremedim. Bir daha dene, olmadı birazdan yine bakarız.
Bir dakika. Yapamadım ya. Heh.
Tamam canım.
Hayır.
Uyandı demek ki. En azından bunu biliyoruz.
Bir dakika.
Güven Hanım keşke bir konuşsanız bize.
Ay evet ya, o filtreye habersiz mi oldu?
Keşke. Kim yaptı bu filtreyi?
Nasıl oldu? Arada açamadım. Tekrar o kendisi arasın, tekrar. Arayamadım valla.
Tüh, neyse en azından uyanık olduğunu anladık.
Evet. Evet, en azından ararsanız tekrar açacağız.
Bunu anladık. Çok seviyoruz sizi. Burak Deniz ve Hilal Altınbilek'e geri dönüyorum. Şu fotoğraflar konuşulur çünkü.
Geri dön. Çok güzel çıkmışlar.
Bak bak, bakışlara bak, endama bak. Burak Deniz'in göbeği mi var orada <laughs> biraz? Ben <laughs> ona takıldım. Dur bakayım.
Ben Hilal'e bakmaktan daha Burak'a bakamadım.
Bak burada biraz değişik çıkmış. Yoksa yani bence fotoğrafın açısından zaten yok da. Güzel fotoğraflar. Bir derginin yılbaşı çekimini yaptılar.
Ben çok yakıştırdığımı söylüyorum ya, fanlarından şöyle geliyor.
Hı.
Hayır, aralarında bir şey yok, kankam diyor. Hani normalde çok yakıştıranlar var ya, kanka modundalar diyor ama gelen bilgiler öyle değil setten sevgili fanlar.
Kral doydu. Şöyle mesela sette zaten çok vakit geçiriyorlar.
Evet.
Sonrasında özel hayatlarında da eğer vakit geçirmeye devam ediyorlarsa ateşle barut olma ihtimali var mı?
İkisi de bekar. Yan yana dur. O şarkıyı alabilir miyiz?
Var. Var yani.
Bu fotoğrafın üzerine Sertab Erener Ateşle Barut gitmez mi?
Gider çok güzel.
Ah gider.
Cuk, cuk. Şimdi Yaşar hemen ayarlar.
Vallahi ben yakıştırıyorum da.
Ben de çok.
Çünkü şeyde de ben Sahtekarlar dizisini izlediğim ve beğendiğim için oradaki uyumları da çok güzel, bakışmaları da.
Ben orada senarist değişikliğinden sonra dizi ne olacak çok merak ediyorum. Heh.
Çok güzel şarkı. Bence oldu. Bilmiyorum artık.
Evet.
İzleyicilerimiz yazsınlar. Yakıştırıyorlar mı, sevgililer mi, değiller mi? Sadece şöyle mesela sevgili olsalar söylerlerdi. Niye? Yani dizide de partner oldukları için hani abi kardeş olsalar saklama ihtiyacı hissedebilirlerdi.
Ahsen Hanım şöyle diyor, bizim programımıza yazan.
Ha?
Burak Deniz de maşallah her dizisindeki partnerle sevgili oluyor. Doğru mu?
Yalan.
Kimler olmuştu?
Birçoğuyla oldu bence. <laughs> Birçoğu. Burak Deniz şimdi çapkın bir adam. Şimdi ne söyleyeyim?
Evet ya.
Çok sevgilisi nasıl olmadı? Ha.
O
Dizi partnerleriyle olmadı.
bir evvelki Su Burcu Yazgın zaten olmasın, yaş bayağı bir farklı.
Burak Deniz partnerleri yazacağım.
Yaz bakayım partnerleri kimlerle aşk yaşamış.
Dur, dizi partnerleri yazayım.
Hı.
Dizi partnerleri.
Suna Kaya diyor ki günaydın çiçekler, 2025 ev işleri yapmakla geçti demiş. <laughs> Ya yerim.
Ay. Bakayım kimler var.
Evet.
Hemen açmaya çalışıyorum. Allah'ım ne kadar çok dizide.
Burak Deniz'in partnerleri Hande Erçel'le oldu.
Hande Erçel'le oldu. Bir dakika, böyle de tek tek bulmak o kadar zor ki.
Evet. Serenay Sarıkaya'nın evinden çıktı.
Aşk laftan anlamaz da işte Hande Erçel'le.
Evet.
Bambaşka biri de kimleydi?
Serenay o bambaşka.
Serenay Sarıkaya.